Evet, toprakta gübreleme yapacağız. Mutlaka neleri kullanacağımızı da bileceğiz ama biz bunları nasıl kullanacağız? Yani bir sürü gübre var. Biz bunları nasıl toprağa veyahut da bitkilere ulaştıracağız dersek, genel olarak 6 usulde biz gübreleme yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Serpme usulü gübreleme yapıyoruz. Ocak veya küme usulü gübreleme yapıyoruz. Yağmurlama ya da misleme dediğimiz ya da değişik yerlerde sisteme deniyor, bu seralarda var. O şekilde gübreleme yapıyoruz. Ya da bir başka gübreleme şekli bizim damla sulamayla yaptığımız gübreleme var. Bir başka gübreleme şeklimiz yapraktan bitkilere gübreyi ulaştırabiliyoruz. Bu bakımdan bunlar hakkında hemen hemen herkesin bilgisi var. Ama bunları daha detaylı bir şekilde daha iyi nasıl yapabiliriz? Bunlardan bahsedelim. Müsaade ederseniz öncelikle serpme gübreleme, hepimizin de bildiği gibi. Nedir serpme gübreleme? Gübreyi alacağız elimize, ya elimizde serperek atacağız veyahut da bunun traktör arkasına takılan alet aparatları var. Onların içerisine gübreyi koyup gübreyi tarlaya dağıtabiliriz. Tabii bu bizim aslında çok tercih ettiğimiz bir gübreleme sistemi değil. Bu daha çok tarla bitkilerinde, işte buğdayda, arpada veyahut buna benzer büyük arazilerde veyahut da çiftlik gübresi yayılması gerekirken kullanılan bir gübreleme sistemi. Dezavantajı ne? Bu gübrelemede sıkıntı şu, özellikle azotlu gübreler bu şekilde veriliyor. Şimdi bu azotlu gübreler bu şekilde verildiği zaman zaten bütün azotun kaynağı amonyaktır. Amonyak da uçucu bir gazdır. Biz toprağa verdiğimiz zaman eğer bunu toprağa hemen karıştırıp sulayamazsak verdiğimiz gübrenin çok önemli bir kısmı buharlaşıp uçar. Bu çok önemli. Yani bitkiler, şimdi diyelim ki biz dönüme 20 kilo gübre verdik bir seferde. Tamam. Ama bu gübreyi bitkiler hemen almaz. Bitkiler de bizim gibi az az besinlerden faydalanır. Yani biz şöyle yapmıyoruz. Bir aylık, 2 aylık, 3 aylık besinimizi bir sefer yiyip bir ay yemeyelim demiyoruz. Ne yapıyoruz? Bugün 1 kilo yiyoruz, yarın 1 kilo yiyoruz. Öyle bu şekilde devam ediyoruz. Bitkiler de ne kadar gübre verirseniz verin, günlük tüketebileceği besin miktarı sınırlıdır. Yani belirli bir miktardadır. 3 gram, 5 gram veyahut daha az bir miktar bitki başına. Şimdi buna siz isterse tonlarca verin, onun alacağı 1 gram. Ondan fazlası değil. Onun için onu çok fazla vermek o bitkiye faydadan çok zarar getirir. Hatta köklerini yakar, yapraklarını yakar, başka yerini yakar. O bakımdan bizim bu gübrelemede, serpme gübrelemede çok tercih ettiğimiz bir gübreleme usulü değil, ancak mecbur kaldığımız zaman veyahut da bazı durumlarda mesela çiftlik gübresini vermemiz gerekiyor. Bu şekilde verebiliriz ama yapacağımız şey şu: mümkünse hemen toprağa karıştırmamız lazım. Ama çapa makinesiyle ama başka aletlere toprağa karıştırmamız lazım. Ve mutlaka imkanımız varsa sulama yapmamız lazım gübrelemeden sonra. Neden? Çünkü aksi takdirde verdiğimiz gübre uçar gider. Peki bu imkanımız yoksa mümkünse damlama gübreleme sistemiyle vermemiz lazım. Ya da yapraktan da verebiliriz bu gübreleri. O metotları uygulamamızda fayda var. Aksi takdirde verdiğimiz gübreden yeter miktarda fayda sağlayamayız.